See you later. seni sevmek felsefedir, kusursuz imandır, korkun sabırlı ipin kurşunun anına yürü, kervasız ve güzel sıra dağları devirir, akan suları çevirir, ağır yetimin hakkını buyuru takılacak. Gün ola, devran döner, umut yetişen dallarını dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar hasretler bir tek başak bile dargı kalmayacaktır bir tek zeytin dalı bile yalnız sıkıysa yağmasın yani sıkıysa uykudan uyanmasın yani.